80'lerde doğup 90'larda büyüyen 2025'e kadar gelen nesil. Neler çektik biz ya? Bir şarkıyı yeniden dinlemek için kalemle kaseti sarardık.
Kardeş, sen acaba kalemle hiç kaset sardın mı? Sardım.
Sevgilisine aşkını ilan etmenin yolu karışık kaset yapmaktı.
Kasesi, kasesi, kasesi.
Taso çıksın diye cipsten 10 paket cipsi yer, bir de parmağımızda kalan tuzu yalayıp ziyan etmeyen bir nesildik biz.
Allah Allah, bunu da çıkmıyor.
O zaman birini engellemenin yolu Instagram'dan engellemek değil, fotoğraftan onu bir güzel makasla kesmekti. Mahallenin çocuğu olmak için seksek, uzun atlama, istop bilmek üyeliğin birinci kuralıydı. Koleksiyonerlik çok önemliydi. Kimin en çok peçetesi varsa o grubun en popüler üyesiydi. 2 yaş, 3 yaş, 5 yaş bütün çocuk sendromlarının atılan tek bir terlikle düzeldiği yıllardı.
Anne şarjör gibi yedek terlik mi taşıyorsun? Manyak mısın sen ya?
Daha neler neler. Peki sizin bu yıllarda unutamadığınız anılarınız neler? Yorumlara yazın.